Tasarımlarınızı bitirdikten sonra yapmış olduğunuz web sitesini sunucuya yüklemek için Dreamweaver'dan yararlanabilirsiniz. Dreamweaver bir FTP istemcisi ya da yerel ağ üzerinden sunucuya dosya atabileceğiniz bir dosya istemcisi olabilir. Bu ayarları yapmak için site tanımına girmeniz gerekiyor. Site tanımını iki farklı yerden açabilirsiniz. Files menüsündeki site isminizin üzerine çift tıklayarak ya da Site, Manage Sites, düzenlemek istediğiniz site ismini seçtikten sonra Edit butonuna basarak. Açılan bölümden sunucunuzu bu tanımlamak için Remote Info kategorisine girmeniz gerekli. Remote Info bölümünde sunucunuza erişim yöntemine göre FTP veya diğer yöntemlerden birini seçebilirsiniz. FTP seçtiğinizde gerekli bilgiler web sitenizi barındırdığınız sunucunun yöneticisi tarafından size verilmiş olmalıdır. Buraya gerekli bilgileri girdikten sonra OK butonuna basarak bağlantıyı tanımlayabilirsiniz. Uzak sunucu tanımını yaptıysanız artık Files bölümündeki sağdaki butona basarak Files penceresini genişletebilir ve yukarıdaki alandan Bağlan butonuna basarak sunucunuza bağlanabilirsiniz. Bu bağlantı türünüze göre biraz vakit alabilir. Şu anda uzaktaki sunucu içerisinde hiçbir dosyam bulunmamakta. Kendi sitemi tamamen karşıya yükleyeceğim. Bu işlemi yapabilmek için sitenizin içinde istediğiniz herhangi bir dosyayı ya da birden fazla dosyayı ya da sitenizin tamamını işaretleyerek Put Files butonuna bastığınız anda Dreamweaver öncelikli olarak tüm siteyi seçtiyseniz bir uyarı verecek. Tüm siteyi atmak istediğinize emin misiniz, yüklemek istediğinize? Tamam butonuna basarak tüm dosyaların karşıdaki sunucuya gönderilmesini sağlayabilirsiniz. Karşıdaki sunucudan herhangi bir dosyayı yerel alanınıza almak için dosyayı seçtikten sonra Get Files butonuna basabilirsiniz. Bu işlemler sırasında dosyanızın boyutuna göre dosyanın transferi biraz vakit alabilir. Zaman zaman site içinde düzenlediğiniz dosyaların sırasını ve zamanını karıştırabilirsiniz. Bu durumda yerel diskinizdeki dosyalar mı daha güncel yoksa uzaktaki sunucudaki dosyalarınız mı daha güncel? Bunun takibini yapmak biraz zorlaşabilir. Bu durumda Dreamweaver senkronizasyon özelliğiyle size dosyaları karşılıklı olarak eşitleme şansı sağlar. Synchronize butonuna bastığınızda senkronizasyonun yönünü ve olmayan dosyalar için ne gibi bir yöntem uygulanacağını seçebilirsiniz. Örneğin Synchronize bölümünde tüm siteyi ve yön olarak da yeni dosyaları yerel diskinizden sunucuya ya da yeni dosyaları sunucudan yerel diskinize ya da karşılıklı olarak yeni dosyaların takası şeklinde seçenekleri seçebilirsiniz. Preview butonuna bastığınızda Dreamweaver size bu işlemin sonucunda nasıl bir dosya transferi yapacağını gösterecektir. Preview butonuna basıyorum ve Dreamweaver Listelemiş olduğu dosyaları karşıdaki sunucunun içine koyması gerektiğini söylüyor. OK butonuna bastığınız zaman senkronizasyon işlemi tamamlanacaktır. Files panelini tekrar kapatmak için Collapse butonuna basmanız yeterlidir. Sunucuyla bağlantınızı koparmak için sunucuya bağlanmak için kullandığınız butona tekrar basmanız bağlantı işlemini sona erdirecektir.